İstanbul Ataşehir'den Gedik Silah'tan herkese merhaba. Bugün Ataşehir'de değiliz, Gedik Silah'ta da değiliz daha doğrusu. Bugün İbrahim abimizin misafiriyiz. Konya'dayız. Üzümlü kasabasına geldik. İbrahim abimizin üretmiş olduğu Capra Arms'ın e, tanıtım videosunu çekeceğiz ve atış videosunu çekeceğiz tanıtım videosundan da sonra. İbrahim abimiz, hoş bulduk abi.
Öncelikle hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Bize şeref ve gurur verdiniz.
Sen bize şeref verdin abi, ne demek.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun abi.
Allah iyilik versin. Gedik Silah e, yıllardır bizim tüfeklerimizi, ürünlerimizi satıyor. Yerinde görmek e, istedi, incelemek istedi. Batuhan kardeşim sizlere şimdi tüfeği tanıtacak. K M on iki modelimizi. E, buyur kardeşim.
Sağ olsun İbrahim abi bizi fabrikasına davet etti, fabrikaya. Güzel ürünleri var burada. İşte pompalı modelleri var. Ee, daha sonrasında yarı otomatik modelleri var. Ee, şarjörlü modelleri, poze modelleri. Yani ürün yelpazesi çok geniş bir fabrikadayız. Çok da güzel bir yerdeyiz. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Ben hemen kutu içeriğine bir geçeyim. Şöyle kutumuz, ilk önce İbrahim abimiz bize güzel bir sert plastik çantayla gönderiyor kutumuzu. Ben kutuyu hemen şöyle şu şekilde bir açayım. Kutumuzun içerisinde İbrahim abi bize neler göndermiş. Hemen bir bakalım. Şöyle tüfeğimi de alayım. Bu arada bronz rengini seçtim tüfeğin video olarak. Buna geleceğim zaten. Şunu şöyle bir kenara alayım. İlk önce klasik zaten bildiğiniz üç adet şarjörümüz geliyor. ikili, beşli, onlu, iki artı bir, beş artı bir, on artı bir kapasiteye sahip üç tane şarjörümüz geliyor. Ee, bu şu kutunun içerisinde mobil şoklarımız geliyor. yüzde doksan bir tanesi namludadır. Evet. bir, üç, beş olmak kaydıyla üç tane mobil şokumuz geliyor. Daha sonrasında bir tane tek nokta askı kayışımız geliyor. Bunları da taktikal atışlarda kullanabileceğiniz, tüfeği çok güzel omzunuzda rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir askı kayış. Bu şekilde bir tane çatal ayak göndermiş firmamız bize. Şöyle bastığınızda bir pot ayak da oluyor, el tutamağı. Bunu zaten tüfeğin üzerinde ben size detaylı bir şekilde göstereceğim nereye takacağınızı. Bunu da bıraktım. Bir tane de yine aynı şekilde açılı bir el tutamağı gelmiş. Bu da gayet güzel. Ayrı ayrı iki tane göndermiş. Kutunun doluluğu şahane. Ee, bir adet tüfeğin birçok kısmını sökebileceğiniz bir aparatımız gelmiş. Bunu da bıraktım. Son olarak şöyle yine üst tarafına takabileceğiniz hem e, tutma dediğimiz, el tutamağı dediğimiz e, hem de yüksek gezini göndermiş. Yani bunu taktığınızda bununla kullanıyorsunuz. Üstündekiyle gezi gözüyle olmuyor. Hemen şunları ben bir geri kapatayım. Tüfeğimize geçelim isterseniz. Tüfek dediğim gibi e, Capra K M on iki modeli. E, bronz rengini seçtim ben özellikle. Gayet güzel, gayet kullanışlı, ergonomik, ağırlık konusundan çok iyi. Yani sizi normalde biliyorsunuz şarjörlü tüfekler çok ağır oluyor genelde ama bu tüfeğin denge mekanizması olsun. Yani E, her konuda yani dengeli bir şekilde yaydırmışlar ağırlığı, öyle söyleyeyim. Yani yormuyor adamı. E, yirmi iki milim yine şarjörlü tüfeklerin olmazsa olmazı Picatinny rayı gelmiş. İsterseniz üzerine red dot dürbün takabileceğiniz. Yine alt tarafına daha demin kutuda göstermiş olduğumuz işte çatal ayak, tutamak, bunları takabileceğiniz alt tarafına güzel bir yirmi iki milim Picatinny rayı konmuş. Yan taraflarına da koymuş firma. Gayet şahane olmuş. Buralara da işte fener, lazer gibi ürünleri takabilirsiniz. Tüfeğimizin ağırlığından daha demin bahsettiğim üç buçuk kilo ağırlığı var tüfeğin. Ee, yetmiş altı milim fişek yatağına sahip. Şöyle bir sesini de dinleteyim size tüfeğin. Gayet şahane bir tüfek olmuş. Namlu giydirmesi yine çok şık, çok güzel bir namlu giydirmesi mevcut. Ee, bu tüfeğin alt kasası, yani alt kısmı polimer olarak geliyor. Bu tüfek e, K A'ydı değil mi abi, yanlış bilmiyorsam?
Evet, K on iki modeli.
K A on iki modelinin biraz daha uygun, yani fiyat olarak uygun olarak çıkardı, üretti bunu Capra firması. Ee, diğer K A on iki modeline nazaran biraz daha uygun olacak bunun satış fiyatı. Tabii ki işte YouTube'da bildiğiniz üzere biz fiyat vermiyoruz. E, fiyatlarını zaten öğrenebilmeniz için hani internet sitemizden, internet, e, telefonumuzdan ulaşıp bizden bunların fiyatlarını alabilirsiniz. Dediğim gibi bu tüfeğin alt kasası polimer bir şekilde geliyor. Şöyle göstereyim. Şu kısım ve nam, e, el tutamağı kısmı e, yedi bin serisi alüminyumdan yapılıyor. E, tüfeğin şu dipçik kısmına gelecek olursak üç kademeli, iki kademeli güzel bir teleskopik dipçiği mevcut. Yanak ayarı koymuş firma bize. E, yukarı aşağı olacak şekilde yanak ayarınızı yapabilirsiniz. Emniyeti şu şekilde şu tarafta. Kırmızı parçalarla zaten gayet güzel bir şıklık katmış tüfeğe. İşte kırma kolu olsun, şarjör düşürme butonu olsun. Aynı şekilde bu taraflarda da kırmızı parçalar, tetikte kırmızı parçalar kullanılmış. Ben bu tüfeği çok beğendim. Bronz modeli zaten nasipse İstanbul'a giderken götüreceğim abi inşallah bir tane kendime bundan. Ee, dediğim gibi tüfekten bahsedeceklerim bu kadar. Ee, şimdi bir atış videosuna geçelim. Tüfeğimi de bir e, çalışırken görün isterseniz. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Atış poligonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Ee, daha demin fabrikada tanıtmış olduğumuz, modellerini göstermiş olduğumuz Capra K M on iki ve e, Capra yüz bir Pro'nun atış testlerini yapacağız. Ee, mühimmat olarak Y A F marka fişek kullanacağız. otuz iki gramajını. Hemen ben şöyle şarjörlü olanı, bronz modelini, şarjörlü olanı bir elime alayım. Atışımı gerçekleştirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi hiç hız kesmeden onlu şarjörümüze geçeceğim. Geçmeden önce İbrahim abi bir mühimmat değişikliği yapalım.
Tabii ki.
Abi hoş geldin.
otuz dört gram, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
otuz dört gram fişekle deneme yapalım.
on, onlu şarjör. İbrahim abimiz bu arada Capra firmasının sahibi, üreticisi, satıcısı bizim gibi bayilere. Bu davet için
Ee, K M on iki ile bizim diğer modellerimizde istediğiniz gramajda, istediğiniz marka fişekle atış yapabilirsiniz.
çalıştırabilirsiniz.
Çok güzel bir e, atış heyecanı yaşayabilirsiniz. Bir de Sterling marka otuz dört gramla şu anda Batuhan kardeşim bir atış yapacak.
Deneyelim abi. Sana da böyle bir kaliteli tüfek ürettiğin için çok teşekkür ediyoruz abi. İç piyasada her zaman e, şöyle de söyleyeyim arkadaşlar.
Buralara gelip bizi onurlandırdığın için biz de sana teşekkür ediyoruz.
Zaten garantisinden bahsetmiştik tüfeklerin ama e, yani bunların resmi garantileri iki yıl ama iki yıl sonrasında herhangi bir problem olduğunda İbrahim abimiz her türlü malzemesinin malının arkasındadır. Yani e, garanti sürem iki yıl, iki yıl sonra tüfek bozulursa ben ne yapacağım diye düşünmeyin.
Hiçbir şekilde tereddüt etmeyin.
Hamdolsun bugüne kadar hiç sana arızaya tüfek göndermedik ama şükürler olsun.
Hiç gelmedi.
Bundan sonra da göndermek istemeyiz ama belirtmek istedim abi.
Olmaz şu. Ne güzel.
Abi atışa geçiyorum ben o zaman.
Tabii ki.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, Capra K M on iki çok gayet iyi çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. İki farklı mühimmatla denedik. Hem Sterling hem Y A F. Hiçbir problem yok. Tekrardan İbrahim abinin eline sağlık. Şimdi bir de bir pompalı Pro modelini bir atışını yapalım. Tüfeğim boş. Tüfeği doldurayım. Şöyle karışık dolduracağım tüfeği. Hepsini deneyelim. Bir tane düştü ama olsun. Gördüğünüz üzere Pro modeli de gayet sağlıklı, iyi çalışıyor. E, zaten pompalı olduğu için mekanizma her zaman söylüyoruz sizsiniz. Kolunuz çalıştığı sürece bu tüfekler her zaman çalışır. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamazsınız. Şarjörlü benim çok hoşuma gitti. Çok keyifli olmuş, çok güzel olmuş. Her türlü gramajı çalıştırıyor. yirmi sekiz gram da attık. Tabii bunların hepsini videoda izlemiyorsunuz ama fişekleri gördüğünüz üzere çok fişek denedik. Çok fişek attık. Çok zorladık tüfekleri. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel olmuş. Ee, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, varsa yor- sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İletişim numaramızı alta bırakıyoruz. Ee, satın almak isterseniz e, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir iline e, kodu gelmiş, S M S'i gelmiş bütün müşterilerimize kargo ile gönderim sağlarız. Herkese iyi günler, kendinize çok iyi bakın.